Merhaba, ismim Mehtap Gürbüz. Ee, İzmirliyim ama on sekiz senedir Viyana'da yaşıyorum. Evlilik nedeniyle e, oraya gitmiştim. Ee, Ege Tıp mezunuyum. dokuz Eylül Mikrobiyoloji doktora yaptım. Ee, ilaç sektöründe, e, tıbbi diagnostik sektöründe ürün sorumlusu olarak çalıştım. Emeklilik döneminde tarımla e, ilgilenmeye başladım. E, Açık Öğretim Fakültesi'nde tarım e, lisansını yaptıktan sonra e, pandemiyle birlikte Antalya Tarım Orman'ın bu değerli kurslarıyla tanıştım. Tıbbi aromatik bitkiler e, onlardan e, aldığım ilk e, sertifikaydı. Çok şey öğrendim sayelerinde. E, bu süreçte, iki yıllık süreçte onlarca kurs yaptım. Çok değerli konularında uzman, çok değerli hocalardan aldık. Sorunsuz bir şekilde, üretken bir şekilde geçti bu süreç. Sayelerinde bambaşka bir vizyon edindik. Bir sürü bilgi biriktirdik. Şimdi bu bilgileri pratiğe dökmeye, uygulamaya dökmeye, işe dönüştürme sürecindeyim. Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nün bu çabaları, bu kursları hepimiz için çok değerli, ülkemiz için de çok değerli. Bunların devamını diliyoruz. Ve bu işte emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Çabalarına sağlık. Gelecek tarımda, tarım Antalya'da.
Ben Tijenzial İmmunflex markasının kurucusuyum. Beyaz dut meyve ve yaprağı ile katma değerli ürünler üretiyoruz. Gelenekseli teknolojiyle birleştirerek ülkemize ve dünyamıza yeni ürünler, sağlık ve fayda için uğraşmaktayız. Antalya İl Tarım'la ben ilk karşılaştığım zaman inanılmaz mutluluk duydum. İlk etkinliklerine katıldığımda, hatta şu anda Organik Tarım Akademisi'ne devam etmekteyim. İnanılmaz bilgiler ve bu bilgilerin paylaşımı beni çok etkiledi. Bir günlüğüne İstanbul'dan buradaki bir günlük eğitime katılmak üzere koşa koşa geldim. Burada her meslekten, her şehirden insanlar var. Buradaki ekip ve kadro inanılmaz. Bildiklerini, araştırdıklarını hepimizle paylaşıyorlar. Biz de birbirimizle bilgilerimizi paylaşıyoruz. Aslında bir bütün için uğraşıyoruz. Herkes tek tek değil, bir bütün olarak En büyük faydanın peşindeyiz. Antalya İl Tarım'a çok teşekkür ediyorum.
Adım Buse Erdaş, Denizli'den geliyorum. Antalya İl Tarım'ın yapmış olduğu bu eğitime kendimi geliştirmek için geldim. Çok güzel bir eğitim. Gelecekte de kendimi bu alanda geliştirmek için Antalya İl Tarım'ın düzenlediği eğitimlere gelmek istiyorum.
Ayşe Şerifoğlu ben. E, kimyagerim aslında. E, doktora yüksek lisansımı çevre kimyasında yaptım ama Isparta'da çiftçi bir ailenin kızı olarak dünyaya geldim. E, biraz önce de söyledim, kendimi çok şanslı hissediyorum. Göller, güller ve lavantalar diyarı Isparta'da doğmuşum. Gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzünde yaşıyorum. Kuşadası'nda yaşıyorum. E, kırk yıl kamuda çalıştıktan sonra emekli oldum ama tarımla bağım hiç kopmadı ailemden dolayı. Ben de emekli olduktan sonra özellikle de pandemi döneminde Tarım İl Müdürlüğü'nün eğitimlerine katıldım. İlk katılanlardan biri de benim. Gerçekten ben Tarım İl Müdürlüğü'ne, müdürümüze, İbrahim Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Hani biz arayıp da bulamadığımız eğitimlerin hepsine pandemi döneminde çok güzel bir şekilde aldık. Özellikle işte tıbbi aromatik bitkiler, organik tarım, zeytincilik, her konuda her istediğimiz eğitimi aldık. Almakla kalmadık. İstediğimiz zaman açıyoruz, indiriyoruz ve tekrar izliyoruz. Çok faydalı oldu. Özellikle şimdi bir de uluslararası falan yapmaya başladılar. Tarımda gerçekten kadınların örgütlenmiş olmalarına da çok önem veriyoruz biz. Biz bu yine pandemi döneminde KAGİDER tarafından düzenlenen tarım kampına katıldık İstanbul'da. Daha sonra bu kampa katılmış Türkiye'nin farklı illerinden tarımla uğraşan, son iki yılda uğraşan kadınlarla birlikte bir kooperatif kurduk. Tarımda Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi. Ama kooperatifimiz doğaya, çevreye, sağlıklı gıdaya çok önem veren bir kooperatif. Türkiye'deki bütün kadınlara da tavsiyem benim, örgütlü olarak hareket etsinler. Sadece yetiştirmekle olmuyor. Bunların katma değerli ürün haline getirip pazarlanması, satışı, ihracatı da çok önemli. O konuda da kadınların örgütlenmesini tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum ben tüm e, emeği geçenlere.
Merhaba, Gonca Demirci ben. Antalya'da Korkuteli bölgesinde aronya yetiştiriciliği yapmaktayız. Bugün burada Batem'in ve Tarım İl Müdürlüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği programına katılmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu program sayesinde merak ettiklerimi öğrendim. Konuyla ilgili farklı kişilerle tanıştım. Bunun devamlılığını temenni ederim. Tarım İl Müdürlüğü'nün uygulamış olduğu bu programlar gerek YouTube'da yaptıkları, gerek online, gerek yüz yüze yaptıkları bütün programları ilgiyle takip ediyorum. Bunların devamlılığını da diliyorum. Aronya bir meyvesi Antalya'da yetişmiyor. Şu anda Korkuteli'de ilk yetiştiren biziz. Bununla ilgili de Tarım İl Müdürlüğü'nün çok destekleri oldu bize.
Bundan dolayı da teşekkür ederiz kendilerine.
Merhaba, ben Emine Yüzgüç Üstüntaş. Cana Naturals adına bu eğitime katılıyorum. Cana Naturals'ın tarım, gıda, kozmetik ve kafe ayağımız söz konusu. Ben bahçelerimizi tasarlarken Tarım Orman Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu eğitimlerle e, bu bahçelerimi tasarladım ve buradan en doğru bilgilere ulaşabildim. Bugün burada, buradaki mühendis arkadaşlarımızın e, interaktif bilgileri, bunun uygulamaları ve sonuçlarını e, sahada görmeleri sebebiyle doğru bilgiyi doğru yerden almak için e, bu eğitime katılmış bulunmaktayım. Tarım, İl ve Orman Müdürlüğü'ne bu konuda çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Merhaba, Ayşegül Tümkaya ben. Üç çocuk annesiyim, işletme mezunuyum. Evde çocuklarımı sağlıklı beslemek için çıktığım bu yolda bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Çocuklarımın da temsil etmesi açısından Organik Annem adı altında bir YouTube kanalı açtım. Orada e, tıbbi bitkiler ve aromatik bitkilerle ilgili paylaşımlarım da bulunuyor. E, bu bilgileri doğru bir şekilde kendi kitleme sunmak için bu eğitime katıldım. Kendi kitleme de katkı sağlamak için bu yolda e, ilerliyorum. Bu eğitimi düzenleyen herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben Şeyda Nur Erkul. Akdeniz Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisiyim. Yaklaşık iki ay sonra yüksek lisansımı tamamlıyorum. Çalışma konum olarak da çok saygıdeğer Sevda Altunbaş hocamın danışmanlığında Antalya ilinin kuraklık durumunu inceliyorum. Bu, bu tezimin sonucunda Antalya'daki oluşan kuraklığın durumunu, derecesini belirlemiş ve buna göre de bir bitki deseni seçmiş olacağım ve özellikle üreticilere yönlendirmiş olacağım. Aynı zamanda kendim de üreticiyim. Tıbbi aromatik bitkilere ilgim çok fazla ve adaçayı ve melisa ile üretime başlıyorum. Bu eğitim benim için çok değerliydi çünkü e, maalesef çok net bilgileri e, çok e, kolay ulaşamıyoruz. Özellikle Antalya İl Tarım'ın yapmış olduğu bu online eğitimler, yüz yüze eğitimler bizi çok çok faydalandırıyor. Yani ben bir ziraat mühendisi olarak bile çok faydalanıyorum. Hani diğer e, arkadaşlarımı düşünemiyorum bile. Gerçekten hem ülkemiz için hem kendim için çok faydalı bir eğitim olacak. E, hem kendi adıma çalışmalarımı devam ettireceğim, hem de akademik anlamda da ilerleme kaydedeceğim bu anlamda. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Betül yirmi beşoğlu, otuz iki yaşındayım. Ee, organik tarımın online olarak eğitimine denk geldim ve e, online olarak eğitime devam ederken bu eğitim WhatsApp grubundan e, paylaşıldı. Ben de katılmak istedim.
Burası çok güzel. <laughs> Gerçekten çok samimi bir ortam. Eğitimlerin de devam edeceğini söylediler. Sizin de katılmanızı isterim. Tıbbi ve aromatik bitkiler eğitimine katıldık. Sadece yirmi kişiyiz. Bu gibi eğitimlerin de devamının gelmesini isterim. Bu eğitimi düzenleyen Antalya İl Tarım Müdürlüğü'ne de çok teşekkür ederim. Katkısı ve emeği geçen bütün ekip arkadaşlarına, herkese çok teşekkürler.
Merhabalar, ben Doktor Yücel Katı. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarıyla ilgilenen bir hekimim. Bu eğitime neden geldim? Aslında hastalarıma fitoterapi, aromaterapi verirken ürünlerin çok da güvenilir olamadığını, işte üretim standartlarının çok da sağlanamadığını fark ettim. Mutfakta rol almak için aslında neler yapabilirim? O yüzden burada oldum. Ve bu eğitimde birçok şey öğren öğrenebileceğimi düşünüyorum. Antalya Tarım İl Müdürlüğü'ne böyle bir eğitim düzenlediği için çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ortam sunduğu için ayrıyeten teşekkürlerimi sunuyorum.
Merhabalar, öğretim görevlisi Fatma Şengül ben. Adıyaman'dan katılıyorum. Adıyaman Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde çalışıyorum. Eczacı olduğum için tıbbi bitki, tıbbi aromatik bitkilere olan ilgi ve alakamdan dolayı bu eğitime katılmak için geldim. Herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok verimli ve keyifli bir eğitimdi. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim ismim Hürana Aydın. Ben Ankara'dan geliyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Modern Diller bölümünde İngilizce öğretmeniyim. Şimdi benim aslında bu konularla hiç alakam yok gibi görünse de ben e, kişisel olarak, e, hobi olarak ilgilendiğim için e, bu ilgimi çekti. Bu bir. İkincisi e, bu tarz şeylerin aslında hepimizin birazcık üretim şeyine girmemizi gerektiğini düşünüyorum. Herkesin birazcık elini taşın altına sokması gerektiğini düşünüyorum. Ve ben de buna bir e, olarak, yani bunun bu sebeple kendi üstüme düşen görevi yerine getirmek adına aslında burada bulunuyorum. Çok güzel bir gün geçirdik başta. Başta teorik başladık, sonra işte sahaya inip orada e, seralarda nasıl üretimler yapıldığını falan birebir görme imkanım oldu. Bu benim için tabii çok hiç böyle yakından e, böyle bir şey olmamıştı benim için daha önce. Güzel bir fırsat oldu. Bunun da ötesinde bir sürü, yani çok güzel insanlarla tanıştık. Belki de en güzel şey oydu. Böyle çok gerçekten motive edici. İnsanlar böyle birbirlerine hikayelerini anlatıyorlar. Yani böyle bağlantılar kuruldu. Bütün bunların hepsi çok motive edici olduğunu düşünüyorum ve gerçekten hani bir yerden başlamak gerekiyor. Burası da başlamak için güzel bir yer oldu benim için. Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Gerçekten çok faydalandığımı düşünüyorum. Teşekkürler.
Esra Alım benim ismim. Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde Tıbbi ve Aromatik Bitkiler bölümünde görev yapmaktayım. Bugünkü eğitimimizde tıbbi ve aromatik bitkilerin yetiştirilmesiyle ilgili kursiyerlerimize eğitim verdik. Eğitimimize katılan kursiyerlere başarılar diliyorum. Bundan sonra diğer kursiyerlerimizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.